Denetleyici ve düzenleyici sistemler. Denetleyici ve düzenleyici sistemler iki bölümden oluşur. Birinci bölüm sinir sistemi, ikinci bölüm iç salgı bezleri. Biz bugün birinci bölüm olarak sinir sistemini işleyeceğiz. Sinir sistemi. Sinir sistemi iki kısımdan oluşur. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi, sinir sisteminin yönetici ve denetleyici kısmıdır. Beyin ve omurilik olarak ikiye ayrılır. Beyincik ve omurilik soğanının özelliklerini de beynin başlığı altında inceleyeceğiz. Çevresel sinir sistemi ise merkezi sinir sistemi ile vücudun diğer kısımları arasındaki haberleşme yani iletişim kaynağıdır. Merkezi sinir sistemi ilk organımız beyin. Beynimiz vücudumuzun en sağlam kemikleri olan kafatasımızın içerisinde bulunur. Merkezi sinir sistemimizin en büyük yapısıdır. Gördüğünüz gibi şekilde girintili çıkıntılı bir yapıya sahiptir. Şimdi beynimizin görevleri nelerdir onlara bakacağız. Beynimiz öğrenme, hafıza ve yönetim merkezimizdir. İstemli hareketlerin gerçekleşmesini sağlar. Koşma, yürüme, kitabı kaldırma, yazı yazma gibi istemli hareketlerimizin gerçekleşmesini sağlar. Duyu organlarımızdan gelen bilgileri değerlendirir. Vücut sıcaklığını ve kan basıncımızı ayarlar. Yani soğuk bir ortama girdiğimizde o vücut sıcaklığımız beyin sayesinde ayarlanır. Acıkma, susama, uyku olaylarımızı kontrol eder. Hatırlama, hayal kurma, duygulanma gibi olayları beynimiz yönetir. Hormonların salgılanmasını kontrol eder. Beyincik. Beyincik vücudun hareket ve denge merkezidir. Mesela iki tane cinali çizdim ben. Birinci cinali tek ayağı üzerinde duruyor. Diğeri iki eli üzerinde duruyor. Yani böyle dengede kalıyorlar. Bunu sağlayan denge merkezimiz beyinciktir. Beyincik kol ve bacak kaslarının birbiriyle uyumlu çalışmasını düzenler. Omurilik soğanı. Omurilik soğanımız beyin ile omurilik arasında bulunur. Görevlerine baktığımızda beyin ile diğer vücut organları arasında bağlantıyı sağlar. İç organlarımızın çalışmasını kontrol eder. Solunum, dolaşım, boşaltım, sindirim gibi sistemlerin çalışmasını düzenler. Nefes alma, yutma, öksürme, kusma, hapşırma, hıçkırma gibi istem dışı olayları da omurilik soğanımız kontrol eder. Omurilik. Omurilik, omur adı verilen kemiklerden oluşur. Bu kemiklerin üst üste dizilmesiyle sırt bölgemizde boynumuzdan kuyruk sokumuna kadar uzanan omurgamızın içerisinde bulunur.
Omuriliğimizin görevleri vücuttaki diğer organlar ile beyin arasındaki iletişimi sağlar ve aynı zamanda refleks davranışlarımızı kontrol eder. Refleks davranışlarımız nedir ona bakıyoruz. Düşünülmeden herhangi bir uyarıcıya karşı verilen tepkiye biz refleks diyoruz. Biz refleks davranışlarımızı iki kısımda inceliyoruz. Birincisi doğuştan yani kalıtsal olanlar, diğeri sonradan olan refleksler. Doğuştan olan reflekslerimiz öksürme, hapşırma, göz kapağımızın kırpılması, bebekteki emme davranışı doğuştan olan bir reflekstir. Sonradan kazanılan refleksler ise araba sürme, bisiklete binme, örgü örme, limon gördüğümüzde ağzımızın sulanması sonradan kazanılan bir reflekstir. Çevresel sinir sistemi. Çevresel sinir sistemimiz merkezi sinir sistemini vücudun diğer organlarına bağlayan sinirlerden oluşur. Aşağıda bir sinir hücresinin şeklini çizdim ben. Bu sinir hücreleri çevreden veya vücuttan gelen uyarıları merkezi sinir sistemine götürür. Merkezi sinir sistemi bu uyarılara bir cevap oluşturur ve bu sinir hücreleri bu hazırlanan cevabı doku ve organlarımıza iletir. Bugün sizlere denetleyici ve düzenleyici sistemlerin ikinci bölümü iç salgı bezleri ve ergenlikteki değişimleri anlatacağım. İç salgı bezleri. Vücudumuzu denetleyen, düzenleyen sistemlerden birisi de iç salgı bezleridir. İç salgı bezleri vücudumuzdaki sistemleri denetlemek ve düzenlemek için uyarıcı maddeler içeren salgılar içerir. Bu uyarıcı madde içeren salgılara biz hormon diyoruz. Peki hormonlar nasıl maddelerdir? Protein ve yağ yapılıdırlar. Etkileri yavaştır ama uzun süreli etkilidirler ve her hormonun hedef organı birbirinden farklıdır. Yani işleyeceğimiz iç salgı bezlerinin hormonlarının hepsinin farklı farklı hedef organları vardır. Bizim 5 tane iç salgı bezimiz var. Bunlar hipofiz bezi, böbrek üstü bezi, tiroid bezi, pankreas ve eşeysel bezlerdir. Hipofiz bezi. Hipofiz bezi şekilde de görüldüğü gibi beynin arka kısmında nohut büyüklüğünde bir bezdir. Hipofiz bezinden çok çeşitli hormon salgılanır. Bu hormonlardan birisi de büyüme hormonudur. Hipofiz bezinin görevlerine baktığımızda iç salgı bezlerinin çalışmasını denetler ve düzenler. Büyüme hormonu sayesinde kemiklerin ve kasların büyümesine etki eder ve sinir sistemi ile iç salgı bezleri arasındaki uyumu sağlar. Tiroid bezi. Tiroid bezi de şekilde görüldüğü gibi soluk borusunun iki yanında gırtlağın altında bulunur. Tiroid bezinden tiroksin hormonu salgılanır.
Görevlerine baktığımızda büyüme ve gelişmeyi düzenler, vücutta gerçekleşen kimyasal olayları düzenler, vücut sıcaklığının dengelenmesinde rol oynar, metabolizma hızını düzenler, büyüme çağındaki kişilerin kemiklerin boyca uzamasında ve zeka gelişiminde etkidir. Yani büyüme ve gelişmeyi düzenler dedik. Aynı zamanda kişilerin kemiklerinin boyca uzamasında etkilidir. Böbrek üstü bezleri. Böbrek üstü bezleri ise böbreklerin üzerinde bulunan iki adet salgı bezidir. Her böbreğin üzerinde böbrek üstü bezi bulunur. Böbrek üstü bezlerinden adrenalin hormonu salgılar. Adrenalin hormonu korku, öfke, heyecan anında metabolizmayı hızlandırır. Mesela örneğin bir köpek karşınıza çıktı ve sizi kovalamaya başladı. Ne yapmaya başlarsınız? Daha hızlı koşmaya başlarsınız. Kalp atışınızın daha hızlandığını fark edersiniz. O yüzden adrenalin hormonu salgılandığında kalp atışınız hızlanır, kan şekeri yükselir, damarlarınız genişler ve göz bebekleriniz büyür. Aynı zamanda kendinizi daha güçlü hissedersiniz. Çünkü vücudunuz o heyecana, o korkuya karşı savunmaya hazırlar kendini ve kaslarınızın daha kuvvetli hale gelmesini sağlar. Pankreas. Pankreası daha önce de görmüştük. Sindirim sistemimizin yardımcı organıydı. Pankreas aynı zamanda bir eşeysel bezdir. O yüzden pankreasa biz karma bez deriz. Pankreasın görevi ise kan şeker dengesini düzenlemektir. Bunu insülin ve glukagon hormonuyla salgılar. İnsülin hormonu kan şekerini düşürür. Yani bir kişinin kan şekeri yükseldiğinde pankreastan insülin hormonu salgılanır ve o kan şekerini normal değere düşürür. Glukagon hormonu da tam tersi. Bir bireyin kan şekeri düştüğünde glukagon hormonu salgılanır ve o glukagon hormonu kan şekerini yükselterek normal değere getirir. Son iç salgı bezimiz eşeysel bezler. Eşeysel bezleri erkeklerde ve dişilerde olmak üzere iki kısımda ayırdık. Erkeklerde testistir eşeysel bezleri, erkeklerin eşeysel bezleri. Testislerden testosteron hormonu salgılanır. Eşeysel bezlerin görevleri erkek üreme hücresinin yani spermin oluşmasını sağlar ve ergenlik döneminde erkeğe özgü özelliklerin oluşumunu sağlar. Nedir erkeğe özgü özellikler? Mesela yüz bölgesinde sakal ve bıyığın çıkması, erkeklerin sesinin kalınlaşması, kasların gelişimi bu özelliklerdir. Dişilerde ise eşeysel bezler yumurtalıklardır. Yumurtalıklarda östrojen hormonu salgılanır. Görevleri nedir eşeysel bezlerin dişilerde? Dişi üreme hücresinin yani yumurtanın oluşumunu sağlar ve dişiye özgü ergenlik dönemi özelliklerin oluşmasını sağlar. Bu nedir? İnce ses gelişimidir, adet döngüsüdür. Adet döngüsü neydi? Her ay yumurtanın oluşup vücut dışından atılmasına biz adet döngüsü diyorduk.
Ergenlik dönemi. Ergenlik döneminde hem bedensel değişimleri işleyeceğiz hem de ruhsal değişimleri işleyeceğiz. İki farklı değişim işleyeceğiz. İlk önce bedensel değişimlere bakıyoruz. Kızlarda görülen bedensel değişimler ve erkeklerde görülen bedensel değişimler olarak bunları da ikiye ayırdık. Ama ilk önce kızlarda ve erkeklerde ortak olarak görülen bedensel değişimlerden bahsedeceğim. Boy ve kilo artışı olur. Kemikler ve kaslar gelişir. Koltuk altı ve benzeri bölgelenmede kıllanmalar meydana gelir. Ter ve yağ salgısı bu dönemde daha fazla olur ve üreme organları gelişir. Şimdi ayrı ayrı incelediğimde kızlarda görülen bedensel değişimlere, yani kızlara özgü bedensel değişimlere baktığımızda yumurta üretimi ve adet döngüsü başlar. Ses değişimi gelişir ve göğüs bölgeleri gelişir. Erkeklere baktığımızda ise sperm üretimi başlar. Erkeklerin sesi kalınlaşır ve yüz bölgesinde sakal, bıyık çıkar. Ruhsal değişimler. Ruhsal değişimleri biz 5 kısımda inceleyeceğiz. Birincisi duygu değişimi. Birey aynı gün içerisinde üzüntü, sevinç, kaygı, korku gibi duyguları sıklıkla yer değiştirebilir. Bu dönemde daha çok hayal kurabilir birey. Nedense sıkıntılar yaratır kendine ve cinsiyetine özgü ergenlik dönemindeki bedensel değişimleri fark ederek bunlardan utanma duygusu artar. Kimlik arayışı kendisini ve hayatını sorgular bu dönemde ve kendisini çevresine kabul ettirmek ister. Dış görünümüne, giyimine ve saçına çok önem verir. Bağımsızlık duygusu artar bu dönemde. Anne ve babasına ve akrabalarına olan bağlılığı azalır. Daha çok yalnız kalmak ister ve kendi başına hareket etmek ister. İletişim sorunları yaşar bu dönemde. Bulunduğu ortamda dikkat çekmek ister ve kendi dinlensin ister. Arkadaş grubuna dahil olmak ister. Ve etrafını çok fazla eleştirir ve gereksiz bu dönemde bireyler sinirlenebilir. Zihinsel değişimlere baktığımızda bu dönemde birey dikkatini uzun süre toplayamaz. Çoğunlukla kararsız davranır. Ne yapacağına karar veremez. Ama aynı zamanda soyut algılama yeteneği de çok fazla gelişir. Yani okuduğunu anlama ve okuma becerileri artar.